Merhabalar Paraksilen Kimya izleyicileri. Sınav yaklaştı. Tam gücümle çalışıyorum. Mümkün olduğunca 9+1 serisini yetiştirmek için uğraşıyorum. Dün sıvı çözeltileri atmıştım. Çalıştım. Entalpi sorularını yetiştirdim. Bugün de entalpiyi atacağım. Yarına hız yetişmez ama bugün Furkan'ın mezuniyeti var. Yarına bizim okulun mezuniyeti var. Biraz yoğunuz. Bakalım. İnşallah sınava kadar geriye neyimiz kaldı? Hız, denge, denge 3 ünite olarak yapacağız. 1 hız 3 denge 4. Kimya ve elektrik 5, organiğe giriş 6. Organiği tek alsak bile en az 7 tane soru yetiştirmem lazım. Bakalım yetişecek mi yetişmeyecek mi? Heyecanla bekliyoruz seriyi. O zaman yavaştan 9+1 entalpiye geçelim mi? Önce ne diyelim? Önce diyelim ki kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, kanalı arkadaşlarınıza önermeyi, kanalı büyütmeyi unutmayın. Siz kanalı ne kadar çok büyütürseniz ben de bu kanalda sizin için o kadar faydalı işler yapacağım. Bu işleri o kadar düzenli yapabileceğim. Şu anda birden fazla işim olduğu için buraya çok fazla vakit ayıramıyorum. Siz ne kadar beni büyütürseniz ben de size o kadar düzenli, o kadar çok içerik üretebileceğim diyorum. Ve 9+1 kimyasal tepkimelerde entalpi. Biliyorsunuz 9+1 serisinde önce sınavın ÖSYM'nin entalpi açısından neler sorduğunu şöyle bir analiz ediyoruz. Entalpi son 10 yılda nasıl gelmiş sayısal verilere bakıyoruz. Daha sonra entalpi konusunun bu analizinden sonra soru tiplerine bakıyoruz. Arkadaşlar entalpi 2018'de gelmemiş. Onun dışında 2010'dan itibaren her yıl 1 veya 2 tane gelmiş. Tabii biz son yıllarda artık yani 17'den sonraki sınav değişikliğinden sonra 1 veya 0 bekliyoruz. 2 beklemiyoruz. Buralarda 30 tane kimya sorusu vardı. Şimdi 13 tane kimya sorusuna düştüğü için AYT'de buradaki gibi 2 tane entalpi sorusu gelme ihtimali yok. Hep söylüyoruz, bazen 1 gelir, bazen hızla beraber, hızın içinde de entalpi sorabildiği için hızla beraber gelir ve doğrudan entalpi sorusu hiç gelmeye de bilir. Çıkan sorulara baktığımızda sistemlerde entalpi ve tepkime entalpisi diye iki ana başlığa toplayabiliriz. Entalpi çok uzun değil zaten. Sistemlerde entalpiden, yani entalpinin yorum kısmından çok az soru geliyor. Daha çok işlem kısmından soru geliyor. 4'e 11 şeklinde veya %73'e %27 şeklinde bir dağılımı var. Entalpi arkadaşlar ezbere bir konu değil. Entalpi öğrenilebilecek bir konu. Entalpide ezbere çok fazla bilgi yok. Ezber bilgilerimizde hangi olay endotermiktir, hangi olay egzotermiktir şeklinde ezber bilgilerimiz var. Yoksa entalpide doğrudan ezberleyeceğiniz bilgi çok fazla değil sevgili arkadaşlar.
Peki entalpiyi bilmek için neleri bilmemiz lazım? Arkadaşlar entalpi konusu diğer konularla bağlantılı değil, bağımsız bir konu ancak kimyasal hesaplama yaptığımız için temel kimyasal hesaplama ve mol bilgisi bilmemiz lazım. Burada kimyasal hesaplama ve mol bilgisini birer alfabe gibi kullanıyoruz. Yani ya hocam hiç kimyasal hesaplama görmedim çünkü bu işin alfabesi. Yani sen kimyasal hesaplaman eksikse burada hesaplamanın eksik olduğunu fark etmezsin. Entalpi yapamadığını sanırsın. Aslında hesaplaman eksiktir veya mol bilgin eksiktir. Mol ve kimyasal hesaplamayı burada diğer tüm hesaplamalı kimya konularında olduğu gibi burada da alfabe olarak kullandığımız için entalpiyi çok iyi yapabilmek için bu konularda çok iyi yapabilmemiz lazım. Ana ne kadar uzattım cümleyi, tövbe tövbe. Entalpi aynı zamanda arkadaşlar hız için, dengenin bazı soruları için, kimya ve elektrik için de biraz temel oluşturur. Yani bunlarda da entalpiyi alfabe olarak kullandığımız sorular özellikle hızda fazladır. Diğerlerinde daha azdır ama vardır. Bu yüzden entalpiyi bilmeniz diğer konular açısından da önemlidir diyelim ve yavaştan sorulara geçelim mi? Ne dersin? Hadi, hadi geçelim. Birinci sorumuz neymiş? Birinci sorumuz arkadaşlar 2010'da çıkan bir sorunun benzeri. 2010'da çıkan bu soruda doğrudan tepkime entalpisini soruyor. Hiçbir şekilde yamuk yumuk yok. Doğrudan diyor ki bu tepkimenin entalpisi nedir bebişim? Bana bunu ver. Bana oluşum ısılarını vermiş, görüyorsun. Oluşum ısılarını vermişse ürün eksi giren. Bağları vermişse giren eksi ürün yapacağım. Karbondioksit eksi 394. Bu karbondioksit. Artı su 286, 2 tane var. 2 tane eksi 286. Bu da su. Eksi CH4. CH4'ün de eksi 75. Ne yaptım? Böyle şöyle biraz düzgün bir parantez koyayım değil mi? Şu an ne yaptım bakın. Ürün eksi giren yaparak tepkime entalpisini hesaplamış oldum. Ne oldu bu? Eksi 394 eksi 400 560 572 artı 75. Buradan 493 kalır. 700 880 891 kalır. Eksi 891 olur. Tepkime entalpisi birinci sorumuzun cevabı A şıkkı. Entalpiden genelde standart sorular çıktı. Entalpiden böyle uç, farklı, zor soru biraz sonra göreceksiniz. Son 12 yılda çıkmadı arkadaşlar. 2010'da sorulan sorunun benzeri olan sorumuz bu.
2011'deki bu soru aslında biraz hıza da kaçıyor. Yani tamamen entalpi demek yanlış olur. Ben hıza kaçmasın diye soruyu biraz değiştirdim. Yani her soruyu tabii değiştiriyorum da burada biraz tarzını da değiştirdim. Tamamen entalpi soracak olsalardı böyle grafik sorarlardı. Bu sene böyle bir grafik sorusu gelebilir. Bu sene gelebilecek sorulardan biri bu. A artı B eşittir 2C'nin potansiyel enerji diyagramı verilmiş. Potansiyel enerji diyagramı ile ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakın A artı B eşittir 2C tepkimesinde A artı B'nin potansiyel enerjisi toplamı 60. 2C'nin potansiyel enerjisi 30 grafikten görüyorsunuz. Dolayısıyla ürün eksi giren yaptığınızda yani 30 eksi 60 yaptığınızda eksi 30 tepkime entalpimiz. Hangisi yanlıştır? Tepkime egzotermiktir. Doğru. Entalpisi 30'dur. Yanlış. Eksi 30'dur. C'nin potansiyel enerjisi A ve B'nin potansiyel enerjisi toplamından küçüktür. Bak bu 30, bu ikisinin toplamı 60. Evet küçüktür. Enerji bakımından eğer herhangi bir şey demiyorsa enerjisi düşük olanlar daha kararlıdır. Enerjisi düşük olan da C olduğu için C daha kararlı. Eğer yüksek sıcaklıkta diye sorsaydı enerjisi yüksek olanlar kararlı olurdu. C maddesi element değildir. Elementlerin oluşum ısısı 0 arkadaşlar. Burada A, B veya C element değil. Zaten A ve B'nin birleşimi olduğu için C'nin element olması mümkün değil de A ve B de element değil çünkü potansiyel enerjileri 0 değil. 2010'da sorulan bir diğer soru olan bu sorunun grafik sorusunun da cevabı B seçeneği. Görüyorsunuz değil mi? Çok zorlamıyorlar entalpiden. Ne zaman? 2011'de sorulan bu soru diyor ki bir miktar propan gazını oksijenle yaktığımızda, şöyle pardon, şunu biraz düzelteyim. Biraz düzelteyim. Düzeldi. Bir miktar propan gazının tamamı oksijenle yakıldığında karbondioksit gazı ve 8 mol su buharı oluşmuştur. Propanın molar yanma ısısı 2000 kilojül bölü moldur. Buna göre tepkime ile ilgili hangisi doğrudur? Propanın formülünü vermiş değil mi? C3H8 diye veriliyordu çünkü 2011'deki soruda da. Hemen şurayı yakayım. Tabii arkadaşlar daha önce bahsettik. Tüm kimyasal tepkimeli sorularda olduğu gibi sorunun konusu ne olursa olsun kimyasal tepkimeyle bir işlem yapacaksan bu tepkimeyi denkleştirmek zorundasın. Ben tepkimeyi yazdım, denkleştirdim. 3 karbondioksit, 4 su, 5 oksijen. Propanın molar yanma ısısı 2000. Molar yanma ısısı şu demek. Propandan 1 molü yaktığında 2000 ısı açığa çıkıyor. Bak ben 1 molünü yaktım. O zaman bu tepkimenin entalpisi 2000. Bu tepkimenin entalpisi eksi 2000. Yanma ısısı tabii eksi 2000 olması lazım. Orada ben soruyu yazarken hata yapmışım. Eksi 2000 yazacağız. Şimdi bir miktar propanı yaktığımızda 8 mol su buharı oluşmuş. Şuradan 8 mol oluşmuş. Hemen onu da farklı bir renkle yazayım. Dikkat edin ben 4 yazdım ama soru diyor ki 8 oluşmuş. O zaman 2000 değil 4000 kilojül ısı açığa çıkmış. Bundan 6 mol, bundan 10 mol, bundan da 2 mol kullanmışız. Hepsinin 2 molü.
1 mol propan gazı yakılmıştır. Yanlış. 2000 kilojül ısı açığa çıkmıştır. Yanlış. 3 karbondioksit oluşmuştur. Yanlış. 10 oksijen harcanmıştır. Doğru. Oluşan su buharı 54 gramdır. Hayır. 8 mol hesaplarsan 8 çarpı 18'den 54 gramdan fazla çıkar. Gördüğünüz gibi son derece kolay yine, eğer kimyasal hesaplama bilgin varsa tamamen çoğu kimyasal hesaplama ile ilgili, sadece bir şıkkı enerji ile ilgili olan bir soru bu da. Görüyorsun değil mi? Aslında enerjiyle sadece bir şık ilgili. Diğerleri tamamen kimyasal hesaplama. Ne zaman sorulmuş? 2011'de. Bu senelerde tabii biraz daha entalpi içerikli sorular soruyorlar ama geçmişte böyle bir şey yapmışlar, yine gelebilir. Bu sorunun 5 şıkkından 4'ü hesaplamadır. Biri entalpidir. Yani entalpi konusuna ait bir kazanım sorusu olsa da %80'i kimyasal hesaplama, %20'si entalpi bu sorunun. Anlaştık değil mi? Hadi bir sonraki soruya bakalım. Bir sonraki soru bağ enerjisi arkadaşlar. Bağ enerjisi ile ilgili olan bu soru 2013'te karşımıza çıkmış. N2 3H2 2NH3 tepkimesinin entalpisini soruyor. N2 şöyle azot 5A'da üçlü bağ yapıyor. Şuradan da kopya çekebiliriz. 3 tane H2 hidrojen tekli bağ yapıyor. Eşittir 2 tane NH3. Bir azota 3 tane hidrojen bağlayacağım. 1, 2, 3. Bağlarla yaptığımda entalpiyi giren eksi ürün yapıyorum. Bak N2'nin bağ entalpisi 946. Aynı şekilde H2'nin 436 ama H2'nin başında 3 var. Dolayısıyla 3 çarpı 436 bu giren. Dikkat et. Giren eksi ürün yapacaksın. Bak çok dikkat. 1, 2, 3 tane NH bağı var. Ancak başındaki katsayısı 2 olduğu için 6 tane 391 oluyor. Giren eksi ürün şeklinde yazdık. Arkadaşlar Milli Eğitim gerek bağ enerjilerini gerek oluşum ısıları gerçek değerlerini veriyor. Gerçek değerlerini verdiği için böyle küsuratlı işlemler karşınıza gelebiliyor. 946 3400 1200 330 90 1290 18 1290 1308 oldu bu. Eksi 6 300 1800 690 690 540 1800 540 daha 2340 2346 2346 1300'ü çıkarırsak oradan 1030 900'ü çıkarırsak eksi 1030 900 daha çıkardık. 1030 ve 940 92 kalır. Buradan kim daha büyük? Bu daha büyük. Eksi 92 olur. Yanlış işlem yapmadıysam arkadaşlar.
O zaman ne yapalım? O zaman 5. soruya geçelim. Ne yapacağız? Aa, ayol. 5 nerede? Ha, yukarıda. Yukarıda. 2015'te, 2019'da, 2020'de, 2021'de HES soruldu. Aslında okul yazılılarına baktığımızda okul yazılılarında HES az çıkıyor. Yani bir tane falan soruluyor doğal olarak genelde. Ama ÖSYM gördüğünüz gibi belki de en çok HES sordu. 15, 19, 20, 21 hem de 19, 20, 21'de üst üste 3 yıl boyunca HES sordu. Hani düşünsene 11, 12, 13, 14'te çıkmamış, 15'te çıkmış, 16, 17, 18'de çıkmamış. 19'da çıkmış, sen bir daha çıkmaz diyorsun, 20'de bir daha soruluyor. Çıkmaz diyorsun, 21'de bir daha soruluyor. Ben burada çok uğraşmamak için harfli bir HES sorusu sordum ama ÖSYM HES sorularının hepsini sayılı olarak vermiş. Yani ve bu sayıları gerçek sayılar verdiği için işlemleri bizi uğraştıracak işlemler. Entalpiden kolay sorular var. Mantıkları kolay. Entalpinin zor bilgilerini içermeyen sorular. Ancak yine bu sorular çok fazla işlem içerebiliyor. Lütfen dikkat edelim. Şimdi hemen aşama aşama bu tepkimeyi nasıl elde ederiz diye bakıyorduk hatırlıyorsanız. Karbonu nasıl elde ederim? Karbonu buradan elde ederim. 2 karbon lazım, bu tepkimeyi 2 ile çarpacağım. Dolayısıyla buradan 2L gelecek. Birincisi tamam. Hidrojen sadece 3. tepkimeden var. Burada dikkat edin, bir tane hidrojen var. Bana 3 tane lazım. O zaman bunu olduğu gibi 3 ile çarpacağım. 3M hidrojeni de elde ettim. Geriye ne kaldı elde edemediğim? C2H5OH. O da birinci tepkimede var. Bir tane, bana bir tane lazım ama ters çevireceğim. Onu da eksi K. Daha sonra tepkimeleri toplayacağım. Tepkimeleri toplarken entalpiler toplanır. 2L artı 3M eksi K şeklinde olacak. Sorunun cevabı C seçeneği. Tabii bunlar işlem olduğunda bu soru biraz daha uzuyor. Evet, AYT'de süremiz var, vaktimiz var. Uzaması bizim için bir sıkıntı değil aslında. Sadece dikkat etmemiz, sakin olmamız lazım ki işlemleri yaparken bir hata yapmayalım. O zaman ne diyelim? Hadi 6. soru. Arkadaşlar artık sorular benziyor görüyorsunuz. Aynı tip sorular, çok fazla soru tipi sormuyor entalpiden. Belki son yıllarda biraz daha arttırır ama geçmiş yıllardaki soru tipleri hep aynı. Biraz önce yaptığımız gibi standart bir ürün eksi giren sorusu, oluşum ısıları verilmiş. Tepkime entalpisi soruluyor. Hiçbir püf noktası olmayan, sadece işlemlerine dikkat etmemiz gereken standart bir ürün eksi giren sorusu. Alüminyum sülfatın tepkime entalpisi eksi 3430. Eksi alüminyumun entalpisi 530. Hemen şöyle ürün eksi giren, şöyle giren parantezini açayım. 2 çarpı alüminyum eksi 530 artı sülfat 3 tane eksi 910. Ne yaptık? Ürün eksi giren yaptık. Eksi 3430 Eksi eksi olduğu için artı olacak. 530'un 2 katı 1060. Eksi eksi olduğu için 6 olacak. 3 çarpı 900 2730. 2730. 3430 çıkarsa buradan 3400 2700 700 değil mi? Eksi 700 1060'tan 700 çıkarsa eksi 360 çıkar. Tepkime entalpimiz C seçeneği olarak karşımıza gelir. Görüyorsunuz soruların çok bir püf noktası böyle wow diyebileceğimiz soru değil. ÖSYM arada böyle sorular soruyor ama ÖSYM entalpide bunu hiç yapmamış. Entalpide hep standart sorular sormuş. 2016'da çıkan soru da bu şekilde bir soruydu. Bunun benzeri. Baktığımızda bu ne zaman 2017'de çıkan sorunun benzeri. Kalsiyum bromürün standart oluşum entalpisi eksi 685. Mesela bu en kolayı, yani direkt orantı kuruyorsun sadece. Standart oluşum entalpisi neydi? 1 molünün oluşması sırasında. Peki kalsiyumun 1 molü kaç gram? 80, 80, 160, 40 daha 200 gram. Yani 200 gramı oluşurken 685 kilojül ısı açığa çıkıyormuş. Peki 4 gramı oluşurken ne kadar ısı açığa çıkar? 200'den 685 ise 4'ten kaç şeklinde doğru orantı kuruyorsun? Da bu doğru orantının çizgisini düzgün atalım en azından, değil mi? Ne oldu? 685, 1700, 2 0 at. 17, hayır olur mu lan? 1700 olur mu? 600, 1200, 13.700, 13.700, 2 0 at. 13.7 kilokalori ısı açığa çıkar. Açığa çıkan ısının işareti olmaz arkadaşlar. Hani açığa çıkar diyor ya. Bir daha eksi demene gerek kalmaz. Zaten bak işaretleri hepsinin aynı. Bu tip sorularda işarete çok dikkat etmemiş. Entalpisi nedir dediğinde işarete dikkat etmiş. Yani ÖSYM entalpi sorusunda senin kafanı karıştıracak bir şey de yapmamış hiç. Doğrudan dümdüz dümdüz soruyu sana en basit haliyle sormuş. Arkadaşlar son 10 yıldaki soru tiplerimiz bu kadar. Son 10 yılda daha farklı sorulan soru tipimiz yok. İki tane de 9'a tamamlamak için ben soru ekledim. Çıkabileceğini tahmin ettiğim 9 artı 1'deki, pardon 9 artı 1 diyorum. 3 adımdaki sorulara benzer sorular ekleyerek ben belirledim arkadaşlar bazı soruları da. Şuradan 8. soruyla beraber artık bu soru da çıkabilir, bu soru da çıkabilir. Evet, benim tahminim artı 1. soru 8 ve 9 değil ama 8 ve 9 da çıkmış soru benzeri değil. 9 artı 1'deki beğendiğim fakat çıkmamış, yani şu ana kadar sorulmamış soru tipleri. Son yıllarda sorulmamış sorular da sorabiliyor kimyasal tepkimelerde, entalpiden veya diğer konulardan ÖSYM. Bu nedenle bu tip iki tane daha soru koydum. Yani soru tipi bu kadar var. Hatta fark ettiniz aynı sorular da var. Aynı derken benzer tipli sorular da var. Geneline baktığımızda şu ana kadar işlediğimiz çıkmış soruların geneline baktığımızda entalpiden ekstra bir şey sormamış. Entalpiden hep standart şeyler sormuş ÖSYM.
O zaman 8. soruya bakalım. 8. soru oluşum entalpisinin tanımını yapıyor ve diyor ki hangisi standart oluşum entalpisidir? Arkadaşlar bir tepkimenin standart oluşum entalpisi olması için bir defa girenlerinin tamamının element olması lazım. Bu bir. Bu elementlerin standart şartlardaki halde olması lazım. Çünkü elementlerin standart şartlardaki halinin oluşum ısısı sıfırdır. Yani demirin katısının sıfırdır. Oksijenin gazının sıfırdır. Demirin sıvısının sıfır değildir. Girenler element olacak. Bu elementler standart şartlarda olacak. Ürün bileşik olacak ve molar oluşum ısısı diyebilmemiz için 1 mol olacak. Bu açıdan sorunun cevabı Denizli. 3 adımda bu tip sorular var. Bu tip soru şimdiye kadar hiç çıkmadığı için şimdi de böyle bir soru sorulabilir bize arkadaşlar. 9. soru ne? Şöyle baktığımızda 9. soru ne? 9. soruda kimyasal tepkimelerde entalpi ile ilgili genel bir yorum sorusu. Bazen böyle çok kolay sorularda soruyorlar. Ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerin potansiyel enerjisinden fazla olduğu tepkimelerle ilgili. Yani ürün fazla giren azsa şu şekilde endotermik bir tepkime değil mi? Bana endotermik tepkimelerle ilgili bir soru soruyor. Endotermik tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam etmez. Sürekli enerjiye ihtiyaç duyar. Sürekli enerjiye ihtiyaç duyduğu için kendi kendine devam etmesi çok olası değildir. Genelleme yapıyoruz. Devam edenler vardır da çok olası değildir. Düzensizliğin arttığı hal değişimleri, yani katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçişler örnek verilebilir. Yüksek sıcaklıkta enerjisi yüksek olduğu için ürünler kararlıdır entalpide, endotermikte. Egzotermikte ise yüksek sıcaklıkta girenler kararlıdır. Cevabımız 2 ve 3. Bu da yine tam OSYM seviyesinde. ÖSYM'nin sorduğu sorulara benzer. Sorsa böyle garip kaçmayacak bir soru idi. Evet, ilk 9 soruyu bitirdik. ÖSYM'deki kaynaklarımı kullanarak içeriden aldığım bu sene kesin bu çıkacak, bu soruyu size bu sene soracaklar dediğim soru nedir? Hangisidir? Hazır mısınız? Heyecan yüksek. Hocam ne heyecan ya, PDF'yi indirdik baktık falan. Ya tamam ya, niye ben heyecan yapmak istiyorum? Niye hemen bozuyorsun beni ya? Üf, tamam açıyorum. Tamam, açtım. Ne oldu şimdi? Arkadaşlar ÖSYM'nin yine geçmişte sormadığı bir soruyu soracağını söylüyorum. Ben bu yüzden 8 ve 9'un da çıkma ihtimali yüksek. Bu sene diyorum ki entalpide geçmişte sorduğu soru tiplerinden sormayacak. Bu sene hiç sormadığı bir soru soracak ve artı 1'deki iddiam da şudur ki hangi tepkimeler endotermik, hangi tepkimeler egzotermik türünden bir soru soracak. Hangisi gerçekleşirken ısı alır diyor. Bağ oluşumu egzotermik ısı verir. Gazdan sıvıya geçiş egzotermik. Bir elementten elektron koparmak endotermik, hatta buna verdiğin enerjinin adı var, iyonlaşma enerjisi. Gazların çözünmesi her zaman egzotermik. Dolayısıyla yalnız 3 gerçekleşirken dışarıdan ısı alır. Diğerleri endotermik değil, egzotermik olaylardır diyoruz.
Evet, entalpinin 9+1'ini de bitirdik. Şimdi bir tane shorts videosu çekeceğim. Her gün bir shorts sorusu atıyorum biliyorsunuz artık. Bunu çektikten sonra da hemen hızın 9+1'ini yazmaya başlayacağım. Bakalım ne kadar yetiştirebileceğim. Yetiştirebilirsem yarına çok güzel olur. Yetiştiremezsek de haftaya inşallah hızı, dengeyi en azından yani asit bazla tepkimelerde dengeyle KÇÇ ile beraber bitirirsek. Bir de kimya ve elektriği bitirirsek. Bir de bu arada 3+1'den seçme 1-2 test hazırlarsak 3+1 değil 3 adımdan çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. O kadar ya. Seviliyorsunuz. Abone olun falan. Onu başta söylemiştim zaten. Burada demeye gerek yok. Görüşürüz.